Temmuz 1974 Barış Harekatı'nın 50. yıl dönümünü büyük bir coşkuyla kutlamanın sevinci ve mutluluğunu yaşıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı, değerli kardeşlerim, Rum liderliği Kıbrıs Türklerini 1960 Kıbrıs Cumhuriyeti'nden silah zoruyla dışlayarak bu cumhuriyeti Enosis'e bir sıçrama tahtası olarak kullanmaya kalkışmıştı. 20 Aralık 1963'te Kıbrıs Türklerini imha planı olan Akritas planını Kanlı Noel'le acımasızca uygulamaya koyan Rumlar, Züç köyümüzü yakmış, yıkmış, halkımızı yerinden, yurdundan göç etmek zorunda bırakmıştı. Vefakar ve cefakar halkımız 11 yıl boyunca en zor koşullarda göçmen çadırlarında yaşamış, açlığa ve yoksulluğa atilmiş, boyun eğmemiş, esir olmamış, başı dik mücadele ederek Türklüğün onurunu ve şerefini çiğnetmemişti. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 186 sayılı 4 Mart 1964 tarihli kararı ile 60 yıl önce yaratılan statüko sayesinde Rum liderliği haksız, hukuksuz ve tarihsiz bir şekilde adanın tek hükümeti olarak hala daha kabul görmeye devam ediyor. Sayın Cumhurbaşkanı, değerli halkım, 1963 Kanlı saldırıları ile başlayan çatışma ve katliamlar Erenköy ve Geçitkale dahil Kıbrıs'ın çeşitli bölgelerinde 1974 yılına kadar devam etmiştir. Erenköy şehidi milli şairimiz Süleyman Uluçamgil, ne çıkar aramızda Akdeniz varsa, ne fark var aramızda, hep aynı sınırda sıvamışız. Kimimiz ölürken, kimimiz ölür kana diyoruz dizeleriyle Anadolu ve Kıbrıs Türklerin ortak mücadelesini dile getirmişti. Şehit şairimiz Uluçamgil'i bu vesileyle rahmet ve minnetle anıyorum. Rum Yunan ikilisi 1963-74 yılları arasında bir taraftan katliamlar yaparken diğer yandan da adayı Yunanistan'a ne zaman bağlanacağının hesabını yapmaya devam ediyordu. Nitekim Yunanistan'daki askeri junta yönetimiyle EOKA milisleri 15 Temmuz 1974 darbesiyle Kıbrıs Elen Cumhuriyeti'ni ilan ederken ana hedefleri halkımızı yok edip Kıbrıs'ı Yunanistan'a ilhak etmektir. Bu süreçte halkımızın gözü Toroslar'da, kulağı da Ankara'daydı. 15 Temmuz darbesinden sonraki günlerde sanki de aylar geçiyordu.
Garanti ülke Anavatan Türkiye'nin Başbakanı Ecevit önce 18 Temmuz günü garanti ülke İngiltere'ye giderek İngiliz Başbakanı Callaghan ile istişare etmiş. Ardından Amerika Birleşik Devletleri Özel Temsilcisi Cyrus Vance ise acilen Atina ve Ankara'ya gönderilmişti. Ecevit Cyrus Vance'a ülkenize dönmek istiyorsanız acele edin. Çünkü biraz sonra havalimanları kapanacak demiştir. Türk Silahlı Kuvvetleri şu anda Kıbrıs açıklarında uyarısında bulunmuştu. Kıbrıs'ta ise silah sesleri susmuş, ne Türk tarafında ne de Rum tarafında çıt çıkmıyordu. Yunan birlikleriyle EOKB Atina'dan Cunta'nın talimatlarını bekleye dursun. Türk Hava Kuvvetleri'ne ait jetlerin gökleri yırtıp Kıbrıs semalarında yankılanacak sesi kuzeyden gelmek üzereydi. Kıbrıs Türk halkının artık tahammülü kalmamıştı. Anavatan Türkiye Cumhuriyeti uluslararası anlaşmalardan kaynaklanan garantörlük hakkını kullanarak 20 Temmuz 1974 sabahı Barış Harekatı'nı gerçekleştirme kararı almıştı. 20 Temmuz 1974 sabahı Türk askeri Girne sahillerine ayak basarken paraşütlerle de gökten yağmur gibi toprağa iniyordu. Bugün halkımız ve mücahitlerimiz büyük bir özlemle Mehmetçik'le kucaklaşırken sevinç gözyaşları hala daha hafızalarımızdan silinmemiştir. Sayın Cumhurbaşkanı, değerli halkım, Doktor Fazıl Küçük ile Rauf Raif Denktaş'ın yakmış oldukları meşaleler yolumuzu aydınlatırken Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkeleriyle yolumuzu çizmiştir. Bu yol özgürlük, bağımsızlık ve hürriyet yoludur. Ne diyor İstiklal Marşı şairimiz Mehmet Akif Ersoy? Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Dünyada hak ettiğimiz yeri er geç bir gün mutlaka alacak, hedeflerimize ulaşacağız. Sayın Cumhurbaşkanı, değerli misafirler, Türk tarafı olarak müzakere süreçlerinde uluslararası çözüm önerilerine her zaman samimi, olumlu ve yapıcı bir tutum gösterdik. Amacımız Kıbrıs'ın ve bölgenin yararına olacak adil, kalıcı ve sürdürülebilir bir anlaşmaya ulaşmaktır. Ama ne var ki değişmeyen Rum zihniyetinin hakimiyetçi ve dayatmacı tutumu tüm müzakere süreçlerinin başarısızlıkla sonuçlanmasına neden olmuştur. Rum tarafı hala daha federal çözüm adı altında Kıbrıs Türk'ünün azınlık pozisyonda olacağı ve Avrupa Birliği içerisinde üniter bir yapıya dönüştüreceği çözümde ısrar etmektedir. Bu çözüm şeklinde de Türkiye'nin garantörlüğünün ve müdahale hakkının kaldırılmasını, Türk askerinin Kıbrıs'tan uzaklaştırılması talebiyle devletimiz ile egemenliğimizi yok etme ve dolayısıyla bu hedefleri bizim kabul etmemiz asla mümkün değildir. Halkımıza 60 yıldır uygulanan insanlık dışı ambargoların savunacak hiçbir yanı yoktur.
Kıbrıs Türklerine uygulanmakta olan ambargolar ve izolasyonlar günümüz dünyasında asla kabul edilebilir değildir. Annan planı sonrasında 1 Mayıs 2004 tarihinde Rum tarafının tek yanlı, haksız yere Kıbrıs sorununa çözüm bulunmadan Avrupa Birliği ilkelerine ters düşülerek üyeliğe alınması Kıbrıs sorunun çok daha karmaşık hale gelmesine neden olmuştur. Avrupa Birliği güvencesini arkasında hisseden Kıbrıs Rum kesimi hiçbir anlaşmaya yanaşmamakta, Kıbrıs Türklerini Kıbrıs adasında bir azınlık haline getirmek ve kendine muhtaç etmek amacıyla söylemlerini giderek artırmaktadır. 60 yıldır çözüm bulmak adına geçirilen boşa zaman, Annan Planı süreci ve Crans-Montana'da yaşananlar artık yerini 2021 yılında Cenevre'de ilk kez gündeme getirdiğimiz yeni siyasetimize bırakmıştır. Beklentimiz egemen eşit ve eşit ulusal statü temelinde Kıbrıs Türk halkının pozisyonu teyit edilmesidir. Cenevre zirvesinin ardından Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Sayın Guterres tarafından yapılan tespit çok net. Sayın Guterres bir sürecin başlamasına yönelik olarak iki taraf arasında ortak zeminin bulunmadığını ortaya koymuş ve değişik fikirlerle gelinmelidir demişti. Sayın Guterres'in bu söylemi Kıbrıs gerçekleriyle uyum sağlamaktadır. Sayın Cumhurbaşkanı, değerli halk, Rum yönetiminin bazı ülkelerle anlaşmalar yaparak Güney'i askeri bir operasyon merkezi haline getirmesi adayı tehlikeye atmaktır. Rum yönetiminin yaptığı tarihi hatalar Güney Kıbrıs'ı bazı büyük örgütler tarafından hedef haline getirmiştir. Yunanistan Savunma Bakanı Nikos Dendias 16 Temmuz 2024 günü Güney Kıbrıs Rum kesimini yaptığı bir ziyarette Larnaka yakınlarındaki Mari'de bir deniz üssü inşa edilmesi konusunda Rum yönetimiyle anlaştıklarını açıklamıştır. Ayrıca Türkiye Cumhuriyeti Milli Savunma Bakanlığı'ndan 17 Temmuz 2024 tarihinde yapılan açıklamada da ifade edildiği üzere Kıbrıs Türklerini ve kahraman Türk ordusunu hedef alan Yunanistan Savunma Bakanı Dendias'ın düzeysiz yalan ve iftira dolu açıklamasını biz de şiddetle kınıyoruz. 20 Temmuz 1974 Kıbrıs Barış Harekatı ile Kıbrıs adasında son 50 yıldır sürdürülen barışı bu şekilde tarihi hatalarla bir çatışmaya veya birilerinin hedef tahtası yapmaya kimsenin hakkı yoktur. Rum tarafının proaktif adımları, üçüncü ülkelerle yaptığı askeri anlaşmalar ve ortak tatbikatlar gerginliğe hizmet etmektedir. Sayın Cumhurbaşkanı, değerli kardeşlerim, değerli misafirler. Uluslararası camia nasıl ki 1963-74 döneminde Rumların Kıbrıs Türk halkına yönelik saldırılarına seyirci kaldıysa, günümüzde de Gazze'ye yapılan saldırılarda benzer şekilde seyirci kalmaktadırlar. Hemen yanı başımızda Gazze'de yaşananlar bizlere bir kez daha Kıbrıs'ta anavatan Türkiye'nin etkin ve fiili garantörlüğüyle Türk askeri varlığının ne kadar önemli olduğunu göstermektedir. Sayın Cumhurbaşkanı, değerli kardeşlerim, değerli halkım. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türk Devletleri Teşkilatı, İslam İşbirliği Teşkilatı ve Ekonomik İşbirliği Teşkilatlarında gözlemci olarak yer alması bizlerin uluslararası alanda kabul edilmesine büyük destek arz etmektedir. Türk dünyasının manevi başkenti Şuşa, bilindiği üzere 44 günlük vatan muharebesi sonucunda Muzaffer Başkomutan İlham Aliyev liderliğindeki kahraman Azerbaycan ordusu tarafından 8 Kasım 2020 tarihinde işgalden kurtarılarak azat edilmiştir. 5-6 Temmuz 2024 tarihinde Azerbaycan'ın Şuşa kentinde gerçekleşen Türk Devletleri Teşkilatı zirvesine katılmamız ve orada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağımızla onun da dalgalanması iki devlet siyasetimizin bir bakıma güçlendiğinin ve kabul görmekte olduğunun bir ifadesidir. Sayın İlham Aliyev'e bu vesileyle en samimi duygularımla teşekkürlerimi huzurlarınızda ifade etmek istiyorum. Şuşa zirvesinde Türkiye Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan'ın egemen eşit ve eşit uluslararası statü temelindeki yeni siyasetimize güçlü şekilde destek vermesi nedeniyle Sayın Hakan Fidan'a da teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Türk Devletleri Teşkilatı zirvesinde de ifade edildiği gibi Kıbrıs Türk halkı Türk dünyasının ayrılmaz bir parçasıdır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Türk devletleriyle her alanda ilişki kurmaya hazır bir devlet yapısına sahiptir. 21. yüzyılda tüm siyasi dengeleri derinden etkileyebilme potansiyeline fazlasıyla sahip olan Türk Devletleri Teşkilatı'nın sınırları Doğu Akdeniz'e kadar genişletilerek en güneydeki Türk devleti olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin katılımlarıyla daha da güçlü hale gelmiştir. Doğu Akdeniz'de Türk dünyasının kalesi konumunda olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, mavi vatandaki ve hava sahasındaki hak ve hukukumuzun korunması için gemileriyle, İHA ve SİHA'larıyla mücadelemize devam etmektedir. Sayın Cumhurbaşkanı, değerli misafirler, kıymetli halkım. Sayın Cumhurbaşkanı, siz Kıbrıs Türk halkının hakkının çiğnenerek temsil ettirilmediği Birleşmiş Milletler platformunda sesimiz, soluğumuz, nefesimiz oldunuz. 77. ve 78. Genel Kurul toplantılarında milat niteliğindeki konuşmalarınız Kıbrıs Türk halkı için tarihi anlamda büyük onur ve gurur vericidir. Ortaya koyduğunuz güçlü irade münasebetiyle ve her platformda sesimiz olduğunuz için Zatı devletlerine teşekkür ederim.
Rum yönetimi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yönelik izolasyonları daha da yoğunlaştırmıştır. Kısa bir süre önce Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının hilafına mülkiyet konusunu siyasileştirerek baskı, tehdit ve diğer yöntemlerle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni çökertmeye çalışmaktadır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Ekonomik Örgütler Platformu'nun çağrısında da ifade edildiği gibi mülkiyet meselesinde çare taşınmaz mal komisyonudur. Yunanistan Başbakanı Mitsotakis kendi ifadeleriyle Kıbrıs Barış Harekatı'nın 50. yıl dönümünü kınamak üzere Güney Kıbrıs'ta bulunuyor. Kıbrıs konusunda kınanması gerekenlerin en başında Yunanistan gelmektedir. Nitekim Yunan eski başbakanlarından Andreas Papandreou Namlunun Ucundaki Demokrasi kitabında babası Başbakan Yorgo Papandreou'nun sivil kıyafet giydirmiş 20 bin Yunan askerinin tam teçhizatlı olarak 1964 yılında gizlice Kıbrıs'a çıkarılmasına emrini verdiğini iftiharla anlatmaktadır. Türkiye 20 Temmuz 1974'te Kıbrıs Barış Harekatı'nı başlatarak Yunanistan'daki junta yönetimiyle Rumların oluşturduğu EOKAB'nin 15 Temmuz'da başlattıkları katliama dur demiş, bir iç savaşı sonlandırmıştır. Merhum Bülent Ecevit'in vurguladığı gibi 20 Temmuz Barış Harekatı hem Güney Kıbrıs'ta hem de Yunanistan'da barış ve demokrasinin tesis edilmesini sağlamıştır. Sayın Cumhurbaşkanı, değerli misafirler, kıymetli halkım. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıtmak, ekonomisini güçlendirmek, refahını artırmak için Türkiye Cumhuriyeti'nin desteğiyle canla başla çalışıyoruz. Çalışmalarımıza ve bizlere her alanda desteğini esirgemeyen Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Ayrıca hükümetimizle imzalanan iktisadi ve mali işbirliği protokolleri çok önem arz etmektedir. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz ile Başbakan Sayın Ünal Üstel arasında imzalanan 2024 İktisadi ve Mali İşbirliği Protokolü tarihi büyüklüktedir. Tüm bu çaba ve gayretlerin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ekonomik başarıya dönüşmesini temenni eder. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz'a teşekkürlerimi sunuyorum. Sayın Cumhurbaşkanı, değerli misafirler, kıymetli halkım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Kıbrıs konusunda alınan iki tarihi karara dikkatlerinizi çekmek istiyorum. İlk tezkere 50 yıl önce Kıbrıs Türk halkının can güvenliğini sağlamak amacıyla garantörlük hakkını kullanarak yapılacak olan 20 Temmuz 1974 tarihli Barış Harekatı tezkeresidir. İkinci tezkere ise 2 gün önce 18 Temmuz 2024 tarihindeki iki devletli çözüm siyasetimizi destekleyen tezkeredir. Bu kararı oy birliğiyle alan Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Numan Kurtulmuş nezdinde tüm milletvekillerine şahsım ve Kıbrıs Türk halkı adına teşekkürlerimi ifade eder, en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Bu tezkere 50. yılını kutlamakta olduğumuz Barış Harekatı'nın yıl dönümünde davamıza, bizlere büyük güç ve destek vermiştir. Sayın Cumhurbaşkanı, değerli misafirler, kıymetli halkım, Barış Harekatı'nın 50. yıl dönümünü büyük bir gurur, coşku ve heyecanla kutlarken özgürlük mücadelemizin lideri Doktor Fazıl Küçük'ü, kurucu Cumhurbaşkanımız Rauf Raif Denktaş'ı, tüm dava arkadaşlarını, Kıbrıs Türk'ün haklı mücadelesine büyük katkı sağlamış olan Türk devlet adamları Sayın Adnan Menderes'i, Fatin Rüştü Zorlu'yu, İsmet İnönü'yü, Süleyman Demirel'i, Bülent Ecevit'i, Necmettin Erbakan'ı, Turan Güneş'i ve dönemin Genelkurmay Başkanı Semih Sancar'ı sevgi, saygı ve rahmetle anıyorum. Bu duygu ve düşüncelerle bu daha tarihi günde halkımızın bir asırlık direnişini, mücahitlerimizi ve gazilerimizi en içten duygularımla selamlarken her zaman ve her koşulda yanımızda olan anavatan Türkiye'ye, kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerine, şahsım ve Kıbrıs Türk halkı adına şükranlarımı sunar, aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. 20 Temmuz Mutlu Barış Harekatı'nın 50. yıl dönümünü kutlarken 20 Temmuz 1974 sabahı doğan özgürlük güneşinin sonsuza dek parlayacağına ve sönmeyeceğine yürekten inanıyorum. 20 Temmuz Mehmetçiklerle mücahitlerin omuz omuza, el ele karanlıkları aşarak aydınlığa kavuştuğumuz gündür. 20 Temmuz Kıbrıs Türk'ünün yoktan varoluşudur. 20 Temmuz varoluş destanıdır. 20 Temmuz halkımızın küllerinden yeniden doğuşudur. Bayramımız kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.